Üniversite tercihleri nokta com Kampüs Yolunda programını sunar.
Kampüs Yolunda programının yeni bölümünden herkese merhaba. Eğitim sektörünün üniversite kısmının nabzını tutmaya bugün de devam edeceğiz. Üniversite sınavlarına hazırlanan öğrenciler ve aileleri merak ediyorlar. Geleceğin meslekleri neler, pandemi sürecinde üniversite eğitimleri nasıl gidiyor ve ne gibi tercihler yapmalıyız diye düşünüyorlar. Biz de alanında uzman konuklarımızla birlikte bu sorulara birlikte cevaplar arıyoruz. Bugün programımızın bu kısmındaki konuğumuz Türkiye'nin en fazla öğrencisi olan Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Böyle kalabalık bir üniversite var. Hem uzaktan eğitim hem örgün eğitim öğrencileriniz var.
Hı hı, hı hı.
Ee, bu sürece gelene kadar ki sizin rektörlük yolculuğunuzu biraz dinleyebilir miyiz?
Evet, e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Arkasından İngiltere'de Leeds Üniversitesi'nde yüksek lisans, Nottingham Üniversitesi'nde doktora yaptım. Daha sonra yine kamu üniversitelerinde Adnan Menderes Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çalıştım. Son üç yılımda bir vakıf üniversitesi, İbn Haldun Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı olarak devam ettim. Tekrar kamuya dönerek Anadolu Üniversitesi rektörlüğüne on ay önce atandım. on aydır Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde görevime devam ediyorum.
Evet, iki milyonu aşkın bir öğrenci sayınız var.
Hı hı.
Ee, nasıl gidiyor? Yani bu kadar öğrenciyle birlikte çalışmak, öğretim kadronuzda tabii bu anlamda zengindir. Ee, nasıl geçiyor sizin iş yoğunluğunuz?
Evet, Anadolu Üniversitesi söylediğiniz gibi Türkiye'nin en büyük, dünyanın üçüncü büyük üniversitesi. bir milyon iki yüz aktif öğrencisi, iki milyon üzerinde aktif pasif öğrencisiyle birlikte. Örgünde yirmi üç bin üniversite öğrencimiz var. Tek kampüs Yunus Emre kampüsünde ama dediğiniz gibi dünyanın her tarafına yayılmış açık öğretim öğrencilerimiz de yaklaşık iki milyona yakın kayıtlı öğrenci sayısıyla eğitim veriyor. Dolayısıyla Amerika'dan Mısır'a kadar hemen hemen her yerde kampüslerimiz, mini e, e, yönetim merkezlerimiz ve öğrencilerimiz var. Çok farklı dallarda ön lisans, lisans, yüksek lisans alanlarında eğitim vermeye devam ediyoruz. E, örgünde e, yaklaşık on iki fakültemiz var şu anda. İki tanesi sağlık bilimlerinde, e, Sağlık Bilimleri e, Fakültesi ve Eczacılık Fakültesi olmak üzere yine sağlık bilimleri bünyesinde dil ve konuşma terapisi gibi çok özel bir bölümümüz var. E, iki tane sanat ağırlıklı e, birimimiz var. Güzel Sanatlar Fakültesi ve e, Devlet Konservatuarı olmak üzere. Diğer fakültelerimiz ise sosyal bilim ağırlıklı, hukuk fakültesi, turizm, idari bilimler fakültesi, eğitim fakültesi gibi fakültelerde de lisans eğitim veriyor. Bunun yanı sıra Anadolu Üniversitesi'nde üç tane de ön lisans eğitim veren birimimiz var. Sağlık Hizmetleri Yüksekokulumuz, Eskişehir Meslek Yüksekokulumuz ve Adalet Meslek, Meslek Yüksekokulu da bu sene ilk öğrencilerini alacak.
Evet, e, siz saydınız bölümleri ve fakülteleri ama öğrenciler e, zannediyorum merak ediyorlardır. Anadolu Üniversitesi'nin sizce, yani tabii ki her bölümünüz gözdedir, hepsi eminim ki, ama hangileri daha çok öne çıkıyor?
Hı hı.
Yani hem açık öğretim tarafında hem örgün tarafta hangi bölümler daha çok ta- talep görüyor?
Evet, on iki fakültenin üç tanesi açık öğretim veriyor, dokuz tanesi örgünde. Bu anlamda Anadolu Üniversitesi'nin en öne çıkan fakülteleri İletişim Fakültesi. dört bölümden üç tanesi Y K S taban puanda en yüksek puan öğrenci alan bölümleriz. Dolayısıyla aynı buradaki gibi stüdyolarımız, çekim merkezlerimiz, üretim merkezlerimiz bizim de var. Dolayısıyla öğrencilerimiz daha öğrencilik yıllarında sizlerin şu anda yaşadığı deneyimlere alışmaya çalışıyorlar. O nedenle İletişim Fakültemiz gözde, gözde fakültelerden bir tanesi. Yine Eğitim Fakültesi içerisinde özel eğitim öğretmenliği özel bir bölümümüz. Muhtemelen Türkiye'de en özel bölümlerden bir tanesi. Çünkü özel ihtimam gerektiren öğrencilerimiz için öğretmenler yetiştiriyoruz burada. İşitme engelli, zihinsel engelli, üstün yetenekli çocuklar, e, görme özürlü çocuklar olmak üzere. Bu alanda yine bu bölümü özel yapan şeylerden bir tanesi araştırma merkezlerimizle desteklenmiş olması. Örneğin az önce bahsettiğim dil ve konuşma terapisi aynı zamanda dil ve e, dil ve konuşma bozuklukları araştırma merkezimizle destekleniyor. Dolayısıyla bu bölümlerde okuyan öğrencilerimiz doğrudan bu sorunları yaşayanlarla e, buluşarak pratiği de yapmış oluyorlar. Aynı şekilde engelli e, öğrencilerimize hitaben de bir e, özel eğitim e, bölümümüz var. Bir taraftan öğretmen yetiştirirken gençlerimizi e, bu alanda dezavantajlı gruplara öğretmenlik yapacak niteliğe getirmeye çalışırken bir taraftan da araştırma merkezimizde işte işitemeyen çocuklar araştırma merkezimizden engelli araştırma merkezimize kadar öğrencilerimiz e, bu konudan muzdarip olan çocuklarla, gençlerle, ailelerle birlikte olma şansını elde ediyorlar. Bu, bu anlamda Anadolu Üniversitesi bu bölümleri ülkemizdeki diğer eğitim fakülteleriyle karşılaştırdığımızda hakikaten kendine özel hem uygulaması hem de teorisi olan bölümler arasında yer alıyor.
Evet, bölümleriniz var. Peki öğrencileriniz arasından özel gereksinimi olan öğrencileriniz için de kampüsünüzde e, ve eğitim hayatları boyunca kolaylaştırıcı bazı uygulamalar var mı acaba?
Kesinlikle. Örneğin İşitemeyen Çocuklar Araştırma Merkezimizde biz ilköğretim ve ortaokulumuz var. Herhalde bu da Türkiye'de sadece bizim üniversitesi var. Dolayısıyla bir taraftan da bu çocuklarımızın eğitimlerini sürdürüyoruz öğretmenlerle birlikte. Bir de yine Anadolu Üniversitesi'nin tek özelliği olarak işitemeyen çocukların üniversite okuduğu bir birimiz biz. Engelliler Entegre Yüksekokulumuzda dört bölüm altında sadece işitemeyen engelli, işitme engelli çocuklarımız, gençlerimiz daha doğrusu eğitim alıyorlar. Burada seramik eğitim alıyorlar, bilgisayar operatörlüğü eğitimi alıyorlar, sanat eğitimi alıyorlar. Dolayısıyla bu yüksekokulumuza girmenin şartı da işitme engelli olmak. Dolayısıyla Anadolu Üniversitesi bu anlamda Türkiye'de çok özel bir yeri olan, yani topluma kazandırmaya, bu tür çocuklarımızı, evlatlarımızı topluma kazandırmaya, meslek edindirmeye yönelik gösterdiği çabalarla toplumsal bir katkı sağlıyor.
Evet, gerçekten e, biz de mutlu oluyoruz bu tarz gelişmeleri duyduğumuzda.
Hı hı.
Ee, Anadolu Üniversitesi'nin farklı yönleri de var aslında baktığımızda. Hani birçok anlamda öncü. Mesela şimdi dünyaca küresel e, salgınla mücadele döneminin içinden geçiyoruz.
Hı hı.
Tabii bu anlamda alınan önlemler kapsamında da uzaktan eğitim söz konusu. Hem de eğitimin tüm birimlerinde. Ee, siz ise uzaktan eğitime çok daha önceden başlamış, hatta başlatmış değil mi?
Evet.
Ülkemizde başlatmış bir üniversitesiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda altyapınız nasıl? Yani iyi de bir teknolojik altyapı gerektiriyordur bu kadar fazla öğrenciye ulaşmak.
Tabii, tabii. Tabii haklısınız. Yaklaşık kırk yıl önce başladı Anadolu Üniversitesi'nde uzaktan ve açık eğitim. Dolayısıyla bu konuda hakikaten biz nispeten diğer e, yüksek öğretim ya da ilk orta liselerle karşılaştırdığımızda daha e, hazır yakalandık diyebilirim. E, çünkü açık öğretim sisteminde e, sadece elektronik kitaplar değil, e, öğrencilerimizin uzaktan ve açık e, eğitimlerini desteklemek amacıyla, yani zamandan ve mekandan azade birçok eğitim materyalimiz var. Dolayısıyla biz pandemi döneminde, geçen sene Mart'ta başlayan dönemde rahatlıkla buradaki malzemeleri örgünde kullanmak e, üzere e, devredebildik ve örgünde bir aksama yapmadan eğitime devam ettik. Yine benzer şekilde şu anda sekiz üniversitemize de hem öğrenme sistemimizi hem de materyallerimizi kullandırıyoruz. Açık bir şekilde, benzer bir şekilde yaklaşık bin yüz tane e-kitabımız var bizim açık öğretim sisteminde kullandığımız elektronik kitaplar. Bunu da Yükseköğretim Kurumumuz vasıtasıyla bütün üniversitelere açtık. Dolayısıyla Anadolu Üniversitesi bir taraftan da yüksek öğretime bu şekilde eğitim ve eğitim materyalleri katkısı vermeye devam ediyor. Hakikaten günümüzde pandemi e, kampüslerden uzaklaştırdı öğrencilerimizi. Mutlaka onları bütün e, üniversite öğretim elemanları gibi bizler de çok özlüyoruz. Ama bir taraftan da e, ekranın diğer tarafında e, öğrencilerimize kavuşmak suretiyle onların eğitimlerini aksatmamak anlamında her türlü teknolojik altyapıyı sunmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Anadolu Üniversitesi e, söylediğiniz gibi teknik altyapı, öğrenme malzemeleri, bunların çekimi, az önce stüdyolardan bahsettim örneğin sürekli canlı derslerin çekildiği, diğer animasyonların, grafiklerin yapıldığı stüdyolarımız var. Dolayısıyla sürekli öğrencilerimizi eğitimlerini alırken bir taraftan da teknolojiyle içselleştirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda Anadolu Üniversitesi'nin bilgi işlem altyapısı diğer üniversitelere göre çok daha güçlü. Güçlü olmak zorunda çünkü geçtiğimiz hafta işte final ara sınavları yaptık açık öğretimde. Yani bir milyon iki yüz bin öğrencinin ara sınavını online sistemde yapmayı başardık. Bu hem organizasyon hem de altyapı, I T altyapısı bakımından çok kolay bir iş değil ama mutluyuz. Çalışanlarımız da, öğrencilerimiz de seviyoruz ve bu altyapıyla bütün öğrencilerimize ve yüksek öğretim e, camiasına destek vermeye çalışıyoruz.
Evet, teknolojik altyapının güçlü olmasının yanında bu teknolojiyi kullanmaya hakim bir akademik kadro da aslında çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı.
Sizin akademik kadronuz da bu anlamda özel süreçlerden, eğitimlerden geçiyor mu ya da nasıldır akademik kadronuz?
Evet, Anadolu Üniversitesi altmış üç yıllık bir üniversite. Dolayısıyla birçok bölümümüzde master ve doktoralarımız var. Genelde akademik kadrolarımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Ama bunun yanı sıra tabii özel bölümlerde yurt içi, yurt dışı diğer kurumlarla ilişkilerimiz çerçevesinde de akademisyenlerimizin yurt dışındaki araştırma merkezlerine, üniversitelerin çalışmaları devam ediyor. Bu anlamda dediğimiz gibi öğrencilerin akademik kadromuzda bir taraftan master ve doktora programlarımızda teorisyen olarak teorik altyapıyı desteklemeye çalışırken bir taraftan da araştırma merkezlerimizde, uygulama merkezlerimizde az önce verdiğim e, dil ve konuşma terapisi gibi, işitemeyen çocuklar araştırma merkezi gibi e, merkezlerde de pratikle edindirmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla e, akademik kadromuz bir taraftan e, teoriyi içselleştirirken bir taraftan da uygulamalarla e, topluma dokunan tarafı da e, içselleştirerek geliştirmeye çalışıyorlar.
Evet, e, üniversiteniz Eskişehir'de. E, Eskişehir'de çok öğrenci dostu bir şehir olarak bilinir.
Hı hı, evet.
Sizce nedir bu farkı? Eskişehirliler öğrencileri çok e, sever, kollar diye hani hep duyuyoruz. <laughs> Nasıldır üniversitenizin şehirle olan ilişkileri?
Evet, hakikaten e, Eskişehir'in namı öyle oldu, bir öğrenci kenti, bir öğrenci şehri olarak. E, haklı bir e, övgü bu bence. Çünkü Anadolu Üniversitesi zaten şehrin merkezinde. Hemen e, Cumhuriyet Kapısı'ndan çıkar çıkmaz e, şehrin içine e, geçiyorsunuz. E, toplam altmış bin öğrenci var üç kamu üniversitesine mensup e, Eskişehir'de. Dolayısıyla yaşadığı mekanlar, oturduğu, gezdiği mekanlar birbirine çok yakın. E, tabii Eskişehir'i sevmelerinin tek nedeni üniversiteler e, olması değil. Evet, Eskişehir'in tamamında işte Mühendislik Fakültesi ile Teknik Üniversite, Sağlık Bilimleri ile Osman Gazi Üniversitesi, Sosyal Bilimlerle e, Anadolu Üniversitesi var. Yani bir öğrencinin okumak istediği hemen hemen bütün bölümler Eskişehir'de var. Ama Eskişehir aynı zamanda sanatta, sporda, dinlenme, rekreasyon alanlarında, parkları, bahçeleriyle, işte nehriyle de çok güzel, keyifli bir şehir. Yani büyük kentte bulabileceğiniz bütün fasiliteler, bütün imkanlar Eskişehir'de mevcut. Ama avantajı ne? Huzurlu ve yaşamı kolay bir yer. Dolayısıyla hem de mali anlamda da maddi anlamda da ucuz bir yer sayılır büyük şehirlerle karşılaştırdığınızda. Bu anlamda öğrenciler hakikaten yormayan, kendilerini rahatlıkla derslerini verebilecekleri, sosyal etkinliklere verebilecekleri, sporlarını yapabilecekleri, müzeleri gezebilecekleri bir ortam yaratıyor Eskişehir. Sanırım bu nedenle bir öğrenci kenti gibi bir ünvana sahip oldu. Çünkü hakikaten de öğrenciler eğitimlerini aksatmadan rahatlıkla sosyal yaşamlarını devam ettirebiliyorlar.
Evet, sosyal yaşam demişken biraz da kampüs yaşamımıza değinelim.
Hı hı.
Pandemi sonrasında öğrencileri nasıl bir kampüs hayatı bekliyor?
Evet, hakikaten pandemi biraz bizi mahzunlaştırdı. Çünkü Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü yedi yirmi dört canlı bir kampüs. Dört öğün yemeğimiz var. Çünkü öğrencilerimiz özellikle sınav zamanlarında kütüphanede çalışırken çay, çorba gibi ihtiyaçlar olabiliyor. Bunları tedarik edebiliyoruz. Yine birçok üniversitede olmayan Tiyatro Anadolu çok fazla etkinliklerle, tiyatro ve sinema etkinliklerle, film festivalleriyle öğrencilerimize hitap ediyor. Yine aynı şekilde yine birçok üniversitede olmayan Anadolu Senfoni Orkestrası, yine konservatuvarımızın birçok resitalleri, etkinlikleri öğrencilerimize sürekli sanatla, müzikle iç içe bir yaşamı vaat ediyor. Üniversitemiz zaten belki biliyorsunuz yemyeşil bir kampüse sahip. Yani birçok üniversitede, özellikle büyük şehirlerde öğrencileri kampüse tutmak için özel projeler yapılırken biz de tam tersine bizim öğrencilerimiz hep kampüste olmayı istiyorlar. Umuyorum ki pandemi sonrasında da hep sosyal medya ve mesajlarında ne kadar özlediklerini yazıyorlar. Hakikaten de biz de onları özledik. Bu anlamda üniversitemizin bu sene K Y K yurdu da açılacak. Dolayısıyla tam yedi yirmi dörtlük bir kampüs haline gelecek. Öğrencilerin hiç bıkmadan e, huzurla yaşadıkları bir kampüs. E, Anadolu Üniversitesi e, Yunus Emre Kampüsü.
Evet, K Y K yurtlarıyla birlikte farklı barınma koşulları da vardır diye düşünüyoruz. Biraz bunlara da değinelim mi?
Hı hı.
Çünkü şehir dışından gelen öğrenciler için çok önemli bir konu.
Tabii, tabii. Tabii o anlamda da Eskişehir'in vaat ettiği çok şey var. K Y K yurtları evet bin iki yüz elli kız öğrencimizi misafir edeceğiz kampüs içerisinde ama hemen kampüsün kapısından çıkar çıkmaz apartlarımız, özel yurtlarımız, yine devlet yurtları da mevcut. Dolayısıyla öğrencilerin Eskişehir'e çok fazla bir barınma problemi yok. Çünkü ulaşım açısından da hemen tramvay kampüsün önünden geçiyor. Her türlü ulaşım aracı Eskişehir'in bir ucunda, diğer ucunda bile otursa bir öğrencimiz yarım saatte kampüse ulaşabiliyor. Az önce söylediğim gibi büyük şehrin nimetleri ama küçük şehrin konforu öğrencilerimizi hem barınma hem de ulaşım yönünden hakikaten rahat ettiren bir şehir.
Evet, hep öğrencilerle yan yana anılan bir konu daha var ki o da burs konusu.
Evet.
Çok kamu üniversitelerinden duymaya alışık değiliz ama sizde var mı acaba böyle burs imkanları sağladığınız öğrencilere?
Evet, geçtiğimiz yıl, daha doğrusu bu güz döneminden itibaren biz de e, vakıf üniversiteleri gibi daha kaliteli öğrenciye aday olduk. Dolayısıyla Y K S sınavına göre ilk binden, üç binden, beş binden şeyine göre, eşit ağırlıklı sayısal ve sözel geldiği gruba göre giren öğrencilerimize, yani üniversitemizi tercih eden öğrencilerimize Anadolu Rezidans'ta mezuniyetlerin sonuna kadar kalma imkanı sağlıyoruz. Bilgisayar imkanı sağlıyoruz. Üç öğün yemek imkanı sağlıyoruz. Yine aynı şekilde sanat alanında ve müzik alanında giren öğrencilerimiz özel yetenek sınavıyla giriyorlar. Bu yetenek sınavında yüzlerce, binlerce başvuru oluyor. Anadolu Üniversitesi lokasyondan dolayı çok başvuru alan bir yer. E, bu sıralamalarda da ilk üçe giren öğrencilerimize onların hayallerini süsleyecek e, bir işte Venedik Bienali'ne katılım gibi, Berlin Filarmoni Orkestrası'na e, katılım gibi, e, Edinburgh Film Festivali'ne katılım gibi imkanlar sağlayacağız dereceyle girenlere. Dolayısıyla biz de Anadolu Üniversitesi olarak e, kaliteli, e, yüksek puandan gelen öğrencilere adayız ve bu burslarımız da bundan sonra da devam edecek.
Sosyal ve kültürel anlamda da öğrencileri destekliyorsunuz.
Aynen.
Ee, öğrenciler için aslında üniversite bir nevi yurt dışına açılan da bir kaynak gibi görülüyor.
Hı hı, hı.
Sizin uluslararasılaşma çalışmalarınız nasıldır?
Evet, öğrencilerimizin özellikle tercih döneminde en çok e, duymayı istedikleri, merak ettikleri şey de e, dönem bir dönem, iki dönem acaba yurt dışında geçirebilir miyiz? Bizim de o anlamda zengin bir portföyümüz var. Yaklaşık dört yüz, e, Avrupa Birliği içerisinde dört yüz üniversiteyle Erasmus Plus anlaşmamız var. Avrupa Birliği dışında da yaklaşık üç yüz e, değişim exchange e, anlaşmamız var. Dolayısıyla e, yeni gelecek öğrencilerimizi bekleyen oldukça geniş bir portföy var. E, diledikleri üniversitede, e, diledikleri zamanda Erasmus Plus ya da değişim öğrencisi olarak eğitim alabilecekler. E, bu da öğrencilerimizin e, çok farklı kültürleri, çok farklı dilleri öğrenmeleri için önemli bir avantaj. Bu arada az önce söylemeyi unutmuş olabilirim. Bütün bölümlerde e, yabancı dil, yani hazırlık okumak bizde seçmeli. Dolayısıyla gelen her öğrencimiz eğitim dili e, Türkçe de olsa e, çok kaliteli, e, yaklaşık iki yüze yakın okutmandan oluşan, öğretim görevlisinden oluşan bir e, yabancı dil e, okulumuz var. E, Dolayısıyla ikinci bir dil, hatta üçüncü bir dil öğrenmemek için de hiçbir e, mazeretleri yok. E, Gelen her öğrencimize de hazırlıkta bir yıl zaman geçirmek ve İngilizce öğrenmek, eğer istiyorlarsa Fransızca, Almanca, Rusça, Çince, Arapça gibi dilleri de öğrenme opsiyonları var.
Evet, peki yabancı öğrenciler de var mıdır okulunuzda?
Evet, yabancı öğrencimiz de çok miktarda. Şu anda herhalde sekiz yüze yakın yabancı öğrencimiz var. Örgün sistemde, kampüste yani. Ama açık öğretim sisteminden bahsedersek orada dört bin civarında bir öğrencimiz var. Çünkü açık öğretimin sisteminde yalnızca Türkçe konuşanlar değil, aynı zamanda Türkçeyi bir şekilde öğrenip de Anadolu Üniversitesi açık programlarına yararlanmak isteyen yabancılar da var. Az önce söylediğim gibi Amerika'dan Avrupa'nın tamamına, Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'ya, Türkiye Cumhuriyetlere, bunların tamamında hem e, ağırlıklı olarak yabancı öğrencimiz var.
Evet, biraz da öğrenci topluluklarınıza değinmek istiyorum. Ee, çok farklı alanlarda eminim ki vardır. Öğrencileriniz aktif midir e, bu topluluklarda?
Evet, Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü'nde yılda ortalama iki bin beş yüz etkinlik yapılıyor. Bu etkinliklerin önemli bir kısmı da öğrenci kulüpleri tarafından yapılıyor. Şu anda ellinin üzerinde öğrenci kulübümüz var. Yani pandemi döneminde de bunlar online etkinlik yapmaya, kariyer etkinlikleri olabiliyor. Kendi alanlarıyla ilgili özel etkinlikler, özel konuklar ağırlama şeklinde de olabiliyor. Hakikaten Anadolu Üniversitesi'nin belki böyle yedi yirmi dört yaşayan bir kampüs olmasının bir nedeni de öğrenci kulüplerinin aktif olması ve çok keyifli bir şekilde, huzurlu bir şekilde etkinlik yapıyor olması. Yılda iki bin beş yüz etkinlik hakikaten çok canlı bir kampüsü beraberinde getiriyor.
Evet, şimdi bu yılda birçok öğrenci için aslında hayati değere sahip sınava girecekler ve tercih yapacaklar.
Siz bu süreçte neler tavsiye ediyorsunuz öğrencilere?
Evet, tabii pandemiyle birlikte muhtemelen öğrencilerimizin diğer stresi de Y K S hazırlık stresi, tercih dönemidir. Geçen yıl biz çevrim içi tercih dönemiyle üç üniversite birlikte Tercihim Eskişehir platformu kurmuştuk. Dolayısıyla oradaki sloganımız Eskişehir bir öğrenci kenti, her ne okumak istiyorsan mühendislik, sağlık, sosyal Eskişehir'de bulabilirsin sloganıyla üç üniversite birlikte hareket ettik ve orada binlerce çevrim içi oturumda meslek tanıtımları, bölüm tanıtımları yaptık. E, tabii öğrencilere ne kadar çok bilgi verebilirsek o kadar çok doğru kararlar e, verirler. E, bazen bu bilgiyi keşke pandemi olmasaydı kampüslerimizde verseydik, kampüslerimizi gezdirseydik, hocalarımızla e, tanışsalardı, öğrencilerimizle tanışsalardı çok daha doğru, çok daha pratik bilgiler ediniyor olabilirlerdi kariyer fuarları ya da kampüs gezilerinde. Ama günümüzde işte biraz çevrim içi ortamları kullanmak suretiyle, biraz da e, kendi iç seslerini dinlemek suretiyle tercihlerini yapacaklar. Burada öğrencilerimize öncelikle tabii başarılar diliyoruz. Umuyoruz kendi gönüllerince, kendi meslek yaşamlarını devam ettirecek, bundan sonraki iş yaşamlarına devam ettirecek tercihlerde bulunurlar. Bizim de tavsiyemiz tabii ki disiplinli bir şekilde hiç morallerini ve motivasyonlarını bozmadan yüksek tutmak suretiyle hayallerine kavuşmaları olur.
Evet, şimdi sizin yurt dışı eğitimi tecrübeniz de var. Türkiye'deki tabii ki eğitim sisteminde de tecrübelisiniz. Öğrencilere, yani iki tarafı da düşünerek e, üniversite yıllarını nasıl geçirmelerini tavsiye ediyorsunuz?
Evet, üniversite geriye baktığımızda hakikaten de üniversite yılları çok kıymetli yıllar. E, çünkü mezun olduktan sonra da iştir, e, evliliktir, çoluk çocuk derken başka telaşlara giriyoruz. Dolayısıyla insanın kendini geliştirebileceği aslında en güzel dönem üniversite yılları. Üniversite sadece bir diploma değil. Evet, çoğumuz diploma için geliyoruz, ondan sonra mesleğe geçmek istiyoruz ama aslında kişisel gelişim anlamında, güzel dostlar, güzel arkadaşlıklar edinme anlamında da üniversite hakikaten çok güzel bir ortam sağlıyor. Dolayısıyla ben üniversiteye adaylarımıza ve üniversitedeki arkadaşlarımıza, öğrencilerimize sadece derslere yoğunlaşmak yerine kişisel becerileri, bazen bu dil olabilir, bazen sanat ve kültür olabilir. Bunları bazen formal eğitimde işte yan dal, çift dal gibi eğitimlerle sağlamış olabilirler. Bazen kulüplerle bunları yapabilirler. Bazen içeride ya da dışarıdaki sivil toplum kuruluşlarında görev almak suretiyle yapabilirler. Ama burada öğrencilerimizin öncelikle erdemli bir insan olarak yetişmesi, arkasından da kişisel gelişimlerini farklı dallarda da farklı bakış açıları getirmek suretiyle yetiştirmeleri oldukça önemli. Bu anlamda hakikaten üniversite yılları yegane, çok iyi kullanılması gereken, israf edilmemesi gereken yıllar.
Evet, sizin üniversitenizde de var çift anadal ve yan dal imkanları.
Hı hı.
Çok kısa buna da değinelim.
Tabii bizim üniversitede de çok yaygın. Tabii son beş yıldır biliyorsunuz açık öğretim sistemi içerisinde ikinci üniversite uygulamamız var. Dolayısıyla Anadolu Üniversitesi ya da başka bir üniversitede herhangi bir bölüm kazanmış bir üniversite, aynı bir öğrenci aynı zamanda Anadolu Üniversitesi'nin ön lisans ya da lisansta bir bölüme de kaydolabiliyor. Atıyorum X üniversitesinde makine mühendisliği kazandınız. Aynı anda kazandığınız anda ikinci üniversiteden Anadolu Üniversitesi'nin işletmesini de okuyabilirsiniz. Ya da ben dört yıllık istemiyorum, iki yıllık marka e, yönetimi örneğin. Yani bir taraftan makine mühendisliği, bir taraftan elektronik mühendisliği okurken bir taraftan da ikinci üniversite üzerinden e, bir marka yönetimi de okuyabilirsiniz. Dolayısıyla Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim sistemindeki ikinci üniversite kavramı aslında bütün Türkiye'deki yüksek öğretim öğrencilerimize ön lisans ya da lisans ikinci üniversite kolaylığı getiriyor. İkinci bir bakış açısı getiriyor. İkinci bir meslek ve yetenek getiriyor. E, bu anlamda bir taraftan örgünde yan dal ve çift dal programımız devam ederken bir tarafta da açık öğretimde ikinci üniversite e, kapısından da birçok öğrencimiz girebiliyor ve ikinci bir diploma alabiliyorlar.
Evet, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Çok teşekkürler.
Kampüs Yolunda programının ilk kısmında Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal bizimleydi. Şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz, ardından devam edeceğiz.
Üniversite tercihleri nokta com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam edecek.